Mesela ben birinci gün paraşüt kategorisinde uçtum. İkinci gün aynı roketinizin formu bozulmadıysa yine yarışmada kullanmak için kurtarma sistemini değiştireceğim. Açtım bunu.
Kalem imza ile gitti.
Veya Kurtarma sistemlerini test edeceğim uçuş için değiştiriyorum.
Burada kalem.
Burada düğüm bırakmıştık. Bunu çekin. Şöyle fazlalık.
Rüzgarda nasıl yapacağız bunu?
Dörde ayırdığımız yer.
Paraşütü içinden çıkarttım paraşütü. Geçiyor.
Size yolu gösteriyor zaten ne yönden
Aynen.
İçinden geri tepliyoruz.
çıkacağınızla ilgili.
Çok rahat çıkıyor.
Girdiğimiz yönün tersine çıkarttık. Çıktı.
Paraşütü kenara koyduk.
Bunu
Bu kadar.
katlayın. Güvenli bir şekilde bir kenara kaldırın.
Bu kimin de arkadaşlar? Benim.
Hocam bu sizde. Şimdi şeridinizi aldınız elinize.
Şeride geldi. Şeride.
Açık vaziyette şeridi aldık. Aşağıdan itibaren şöyle
Rulo yapıyoruz.
rulo yaptım. Ruloyu avucumun içine aldım. Sarkıyor burası. Bu sarkan kısmı başlığın içinden, başlığın halkasından geçirdim.
Şeritte de pudra koysak çok hafif.
Pudralayacağız hocam onda.
Tamam.
<clears throat> Tekrar ediyorum. Buradan ipimizi başlığın halkasından geçirdik. Halkayı elime aldım. Avucumdaki şeridi içinden geçiriyorum.
Biraz. O zaten düğüm atıyor.
Aynı şeyi yapıyor.
Geçirdik ve havada uçarken şöyle bir görüntü
Düğüm atmış.
Paraşüt yerine bu şerit mi olacak hocam?
olacak.
Şerit paraşüt oluyor.
Şöyle bir görüntü olacak.
Şeritle paraşüt aynı şekilde.
Yani ikisi de aynı şey değil mi?
Yelkenini açmış bir gemi gibi yukarıda
Aynı şey.
Amaç
süzülerek
İkisini de mi kullanıyorsun?
gökyüzünde sürtünmeyi arttırmak.
180 saniye bunu havada tutmamız gerekiyor. Yani bu tutar mı diyorsunuz ama tutuyor yani.
Şimdi tekrar şeride. Bunun da çıkması
180 saniye.
Evet.
hocam. Bir ucu açık de çıkabilir.
3 dakika.
3 dakika.
Tabii içindeki de çıkıyor. Havada başlık sırasıyla çapar <laughs> avcıları gibi başlık, tapa,
Şeyde tapada.
Öyle mi oluyor?
roket, her şey asılı vaziyette. Bu sizin yükünüzü taşıyacak.
İpi bu kadar uzun bırakmamız dezavantaj olmuyor mu?
Ne zaman yani ipi uzunluğu,
Hocam bunu şimdi
Sallıyor.
Çünkü ister istemez 1 metre erken yere değecek. 1 saniye erken değecek.
evet. Hı hı.
Yok yok. Bunu şimdi içine
Gram hesabı
Yani çok uzun ip her zaman dezavantaj hocam.
tekrar yerleştireceğiz.
Şimdi bunu da bir toplayalım. Esra hocam buyurun.
Şey ağırlığından dolayı mı hocam?
Tapayı önce takalım.
Dezavantaj ağırlığından dolayı mı dezavantaj?
Bu
İp uzunluğu tabii
Hocam varken yere değecek.
hem
kısaltabilirsin. Daha ince, daha yumuşak ipler kullanabilirsin.
Yok zaten düştüğü yeri göremiyorsun hocam. Çok uzağa gidiyor böyle.
hı hı.
Yok hocam, ip uzunu bırakırsak diyorlar, dezavantaj olur.
O saniye çok önemli bir saniye.
Onu diyor.
Bazen şey yapıyor. Yakın mevki düşerken mesela atıyorum %71 saniye, %72 saniye olabiliyor.
Ne yap?
Hocam
Hmm.
Yok, değişiklikleri yapalım hocam.
mesela geçen gitti Sakarya'daki yarışma mesela süreler aynıydı.
Bunu buradan sardık.
Ha, aynıymış evet.
Esra hocam siz de yapabilirsiniz.
Mümkün mü? Mümkün.
Şöyle bıraktım.
Olmuş demek.
Mümkün.
Burada ip kısa olsaydı mesela daha bir saniye geç düşecekti.
İp kısa olursa yere daha geç düşecek. Geç düşecek. Yarım saniye belki.
Ve
Yani atışta şuna bile dikkat ediyorlar. Ben rampada rampam yerde, roket yerden çıkıyor.
Çok mu sıkı oldu? Biraz daha mı gevşek olmalı?
Kimse öyle bir rampa yapıyor ki roketi buradan koyuyor.
Sıkıntı değil hocam.
Yani 2 metre önde başlıyor.
evet.
Yani öyle yani adam şuradan
Normal. Yapan da var.
Normal içine pudra
ateş, eli şurada takıyor, roket yukarıda. Fış, benden 2 metre önde başlıyor zaten.
Evet.
Oo.
<laughs> O şekilde.
Var.
Evet, şimdi bunu nasıl
Hatta merdiven koyayım daha
Hocam ben de
yerleştiriyoruz hocam içine?
yukarıdan.
öyle 200 metreye çıkıyor.
İpini koyuyoruz.
Ya ona müdahale ederler.
Rampa standartı hocam göz hizasının üstü yok. Yani biz yerden atıyoruz. Bir de onu taşıması da mesele.
Hocam bunu koyarken
Yani arabanın bagajına sığacak 1 metrelik rampayla gidiyorum.
Yavaş. Sal.
Adam hani farklı bir sistemle
Şimdi o konuda çalışmalar yapıyoruz.
Güzel yapmıştır
devasa bir şeyle geliyor.
Rampada.
belki eklenebilir.
Bak orada. 50 metreye çıkaracağım, oradan fırlatacağım. Madem
Artı 50.
Bu tamam mı hocam?
evet.
Tamam hocam.
Madem bir sıkıntı yok.
Bir şey olmaz.